Adamın biri berberde tıraş oluyormuş. Berber de geveze biriymiş. Kaldırımda bir çocuk varmış. Berber adama demiş ki tıraş olan adama. Abi demiş, şu çocuğu görüyor musun? Evet demiş. O çocuk salağın teki abi demiş. Adam çevirmiş hoş görmüş. Normal çocuk görünüyor demiş ya. Abi salak demiş ya, dur sana ispatlayayım demiş. Şşt, çocuk yavrum bir gelir misin demiş. Çocuk gelmiş, buyur abi demiş. Berber cebinden bir 5 lira para çıkarmış, bir de 50 lira para çıkarmış. Yavrum demiş, bu paralardan istediğini al, sana hediye ediyorum demiş. Çocuk bir 50 liraya bakmış, bir 5 liraya bakmış, 5 lira yapmış. Tamam koçum demiş, hadi bakalım sen bunu harçlık et demiş. Bir de şöyle sırtını tıpışlamış göndermiş. Sonra çocuk gittikten sonra berber adama demiş ki bak abi gördün mü demiş. Salak olmasa 50 lirayı almaz mıydı demiş. Adam bir yorum yapmamış derken tıraş bitmiş, adam çıkmış berberden, evine giderken yolda çocuğu görmüş. Küçük yavrum bir gelir misin buraya demiş. Buyur abi demiş. Yavrum demiş, 5 lira mı büyük 50 lira mı büyük demiş. 50 lira büyük abi demiş. Peki niye yavrum demiş. Sen 50 lira dururken 50 lirayı almadın da 5 lirayı aldın demiş. Abi demiş, o berber amca demiş beni salak sanıyor demiş. 2 güne bir beni çağırıyor, deniyor 5 lira mı 10 lira mı diye soruyor. Ben de hep 5 liraya alıyorum demiş. Ne yapayım salak numarasına yatarak demiş. Daha onda ben çok 5 lira alırım amca demiş.